Tam kare sayılar ve kareköklerini 2 dakika içinde öğrenelim. Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Tam kare sayılar bir sayının karesi olan sayılardır ve doğal sayıların karesi olan sayılardır. Ne demek bu? 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36 ya. İşte buradaki bütün 1, 4, 9, 16, 25, 36 sayılarına biz tam kare sayılar diyoruz. Ve aynı zamanda bunun yanında 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81, 10'un karesi 100 ve bir o kadar da ondan sonraki sayıların karesini bilmemiz gerekiyor. 11'in karesinin 121 olduğunu, 12'nin karesinin 144 olduğunu, 13'ün karesinin 169 olduğunu, bunlar çok çıkar sınavlarda. 14'ün karesinin de 196 ve 15'in karesinin 225 ve 16'nın karesinin 256 olduğunu bileceğiz. 17'nin karesi, 18'in karesi, 19'un karesi ve 20'nin karesi de çıkar sınavlarda. Bu 289, bu 324, aynı zamanda 19'un karesi 361 ve 20'nin karesi 400'dür diye mutlaka bilelim. Hatta 25'in karesi 625 ve 30'un karesinin de 900 olduğunu bilelim. Peki bunlar ne işimize yarayacak? Bir kere biz alanı verilen bir karenin bir kenarına nasıl ulaşabiliriz? Mesela alanı 36 ise bir kenarı 6'dır diyebiliriz. Çünkü 6'nın karesi 6 kere 6'dan 36'dır diyebiliriz. Bunu hemen söyleyebiliyoruz. Veya alanı 81 ise bir kenarı nedir dediğim zaman 9 santimetre diyebiliriz. Çünkü 9'un karesi 81'dir. İşte burada çok önemli bir başlık var. O da şu. Alanı verilen bir karenin bir kenarına alandan kenara nasıl gidiyoruz? Aslında sen neyin karesisin diye soruyoruz. 144 sen neyin karesisin? 12'nin karesiyim diye hemen cevap veriyor bana. İşte bunun için matematik bilim insanları şunu keşfetmiş: karekök. Karekök bir sayının neyin karesi olduğunu bulmaya yarayan bir alet aslında. Mesela karekök 9, şu şekilde bir işareti var karekökün ve 9 sen neyin karesisin diye soruyor aslında. 9 sen neyin karesisin? 3. Cevabımız 3. 64 sen neyin karesisin? 8. 121 sen neyin karesisin? 11'in karesiyim. 169 sen neyin karesisin? 13'ün karesiyim. 225 sen neyin karesisin? 15'in karesiyim diye bulabiliyoruz. Karekök 144 12'dir. Karekök 196 14'tür. Karekök 256 16'dır şeklinde cevabımıza ulaşabiliyoruz. Demek ki karekök dediğimiz şey, mesela karekök 49, sen neyin karesisin 49 diye cevabımıza ulaşabiliyoruz. Karekök 100 mesela 10 diye bulabiliriz. Karekök 900 mesela 900 sen neyin karesisin 30 şeklinde bulabiliyoruz. O zaman karekökü de anlamış olduk. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.